Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar LoL 101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Brand olacak. Kendisi destek veya orta koridorda oynanan bir kontrol büyücüsü. Oldukça güçlü, yetenek hasarı oldukça fazla olan bir karakter ama diğer yetenekleriyle birleştiğinde fazlalaşan bir karakter. İşlevsel, yine işlevselliğini dediğim gibi yetenek kitinizi ne kadar uyumlu kullanırsanız o kadar arttırabiliyorsunuz. O yüzden de mümkün mertebe yetenek atışlarınızı rakip üzerine de tutturmanız gerekiyor. Yani yetenek atışlarınıza güvenmeniz lazım. Hem düşük elo'da hem yüksek elo'da özellikle bot lane'i kazanmak istiyorsanız gerçekten domine edici bir karakter olduğunu söylememde fayda var. Yetenek atışlarınızı nasıl kullandığınız, nasıl işlevselleşebildiğiniz de tamamıyla sizlerin elinizde. O yüzden mutlaka ama mutlaka yeteneklerinizi doğru kullanmanız gerekiyor. Şimdi ufaktan bir karakterin rünlerinden bahsedeyim. Karakter için hangi rünler daha alternatif olur, hangi rünlerle oynayabilirsiniz diye. Ben oyun içerisinde Sihirli Yıldız'la oynayacağım. Temel sebebi rakibi dürttüğümde ilave hasar çıkartabilmek. Ama sizler oyunlarınıza Kara Hasat'ta girerseniz daha fazla verim aldığınızı göreceksiniz. Ben sadece Sihirli Yıldız'ı bir alternatif olduğu için sizlere oyun içerisinde göstereceğim. Kara Hasat'ı koridoru kazandığınızda rakiplerin canını sık sık azaltabildiğiniz ve alev etkisi uygulayabildiğiniz için çok hızlı bir şekilde toplayabildiğiniz için öneriyorum. Sihirli Yıldız'la girdiğinizde de koridoru %100 kazanmış oluyorsunuz. Koridoru kazanma ihtimalinizi arttırdığı için Sihirli Yıldız'ı tercih ediyorum. Yani iki adet alternatif rünü var karakterin. Onun haricinde farklı bir rünle girmenizi veya farklı rünler tercih etmenizi önermiyorum. Yetenek setine gelecek olursak özellikle pasifi çok önemli karakterin. Arkadaşlar siz yetenek atışı uyguladığınızda rakibin üzerine bir yakma etkisi uyguluyorsunuz. Bu yakma etkisi tam 4 saniye boyunca etki ediyor ve rakibin can barına göre olacak şekilde vuruyor. Yani karşınızda tank şampiyonlar varsa onların can barı daha fazla olduğu için onlara daha fazla vurmanızı sağlıyor. Bu yüzden can barına göre vurduğu için de tankları eritme konusunda tekrar söylüyorum çok işlevsel. Bakın mesela bu kukla üzerine uygulayalım. Can barına göre bir büyü hasarı verdik ve yanıyor bu üzerinde alev etkisi olduğu için yanarak belli bir miktar hasar sağlamış oluyorsunuz. Dediğim gibi can barı fazla olan rakiplere uygulamanız çok önemli. Bunun yanı sıra sadece bununla kalmıyorsunuz. Eğer alev almış bir birimi katlederseniz, minyonları bunun için sayabiliriz. Orta koridorda oynamanızı kolaylaştıracak bir unsur. Belli miktarda mana kazanıyorsunuz. Bu da sizin koridorda uzun süre durabilmenizi sağlıyor. Koridorda uzun süre durabilmek de Brand için çok büyük artı. Çünkü yeteneklerinin mana bedeli oldukça yüksek ve koridorda kalabilmeniz lazım. Öte yandan eğer bir rakibi alev etkilerinizle 3 defa yüklediyseniz otomatik olarak rakip canına göre daha fazla olacak şekilde bir hasar yemiş oluyor. Mesela bu kukla üzerine gösterelim. Nasıl olacak? Mesela Q'muzu attık, 1 yük oldu. W'muzu attık, 2 yük oldu. E'mizi attık, 3 yük oldu. Bakın etrafında bir ateş çıktı. Patlayarak ilave büyü hasarı almış oldu. Tekrardan bunu sizlere göstereyim şu kukla üzerinde. W'muzu bastık, 1 yük oldu. E'mizi bastık, 2 yük oldu. Q'muzu bastık, 3 yük oldu. Etrafında bir ateş Atlayarak etrafındaki rakiplere de olacak şekilde bir büyü hasarı vermiş oldu. O yüzden bunu kullanması çok, tabii etrafındaki rakiplere sekmesinin temel sebebi E yeteneğinden kaynaklanıyor. Biraz sonra onu da anlatacağım ama gördüğünüz gibi böyle bir etkiye sahip. Yani rakibi yakaladığınızda sırf pasifinizin böyle bir şeye sahip olması bile sizi oldukça güçlü kılıyor dostlarım. Bunun yanı sıra Q yeteneğinden bahsedecek olursak Q yeteneği bir alev yollamanızı sağlıyor. Şöyle yolladığınız, istediğiniz nereye istiyorsanız oraya yollayabiliyorsunuz. Belli bir bekleme süresi var tabii ki. Rakibe çarptığında onlara büyü hasarı veriyor ve bunun ilave bir pasif özelliği var. Eğer W'nuz, E'niz veya ultinizle bir rakibe vurduysanız, yani bir alev etkisi varsa o rakibin üzerinde, sizin kullandığınız Q rakibi sersemletmenizi sağlıyor. Mesela bakın, buna kullandık Q'muzu. Bu alev yüküyle işaretlendi ya. Buna Q'muzu tutturduğumuzda bunun sersemlediğini görebilirsiniz. Yani kombonuzu yaparken bir alev yükü yükleyip rakibinize ardından Q'nuzu atıp sersemletmeniz, daha sonrasında da sersemlemiş bir rakibe W'nuzu tutturmanız oldukça kolay olacak. Kombonuzu yaparken buna özen gösterin. Q'nuzu ikinci olarak kullanın. W'nuzu attınız, Q'nuzu kullandınız ve rakibinizi sersemlettiniz. Ardından sersemlemiş rakibe diğer yetenekleri tutturmanız daha kolay olacaktır. Gibi gibi. Hani W'nuzu tutturmak bir skill shot olduğu için zor olabilir ama E'nizi tutturmak öyle değil ki biraz sonra yine bahsedeceğim. Çok daha rahat bir şekilde bu komboyu yapabilirsiniz. Bu Q'muzun pasifiydi. W'dan bahsedecek olursak şöyle bir menzilde ortadaki dairesel alana etki eden bir büyü hasarı vermenizi sağlıyor dostlarım. İstediğiniz yere uygulayabiliyorsunuz. Şöyle dairesel alan dediğim gibi. Attınız. Bu alan içerisinde tek kukla vardı. Büyü hasarı almasını sağladık. Burada mesela 3 kukla var. 3'üne birden değdirdik. 3'ü de birden büyü hasarı yemiş oldu. Bunun da pasif etkisi var. Yine Q'da olduğu gibi. Pasif etkisine siz alev almış bir birime W'nuzu basarsanız o birimin daha fazla hasar almasını sağlıyorsunuz. Mesela şu kuklaya basalım. Sadece W bastım. Bu kukla 130 hasar yedi değil mi? Şimdi üzerindeki alev etkisi bitsin. Ona tekrar E'mi uyguladım. Üzerine W'mu uyguluyorum. 163 hasar verdi gördüğünüz gibi. Yani hasar da bu noktada fark ediyor. W'nuzu alev almış bir rakibe vurduğunuzda. E yeteneğinize değinecek olursak E yeteneği arkadaşlar rakibin üzerine tıklayıp atabildiğiniz bir tıklamalı yetenek. Yani tıkladığınız rakibe direkt atabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir olayı var. E'nizi bastığınızda yakınında başka rakipler varsa E'niz o rakiplere de sekiyor. Mesela şu kukla üzerine uygulayalım. Şuraya geçeyim. Bastım. Bakın yandaki yampir yengeç de olmak üzere 3 rakibe birden E yeteneğiniz hasar vermiş oldu. Ama şu kuklaya veya bu kuklaya hasar veremiyor. Fakat pasif etkisiyle birleştirirseniz, şu ejderden bir uzaklaşalım. Salmayacak burayı. Bunlara vuracak. W'mu bastım. Peşine E'mi bastığımda bakın E yeteneğini ejdere kadar, hatta buradaki kuklaya kadar sektiğini görebilirsiniz. Yani alev almış rakiplere E yeteneğinizi kullanırsanız daha uzak mesafeden daha fazla rakibe sekmesini, sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Ulti'den bahsedecek olursak da ultiniz en yakındaki rakiplere olacak şekilde bir alev dalgası yollamanızı sağlıyor. Bu alev dalgası yakında bulunan bütün rakiplere bakın sırasıyla çarparak ilerliyor. En fazla 5 defa birbirlerine çarpabiliyorlar.
Çarptıkları için otomatik olarak bu alev yükünüzü de stacklemiş oluyorlar rakibin üzerinde. Yani bakın şu kuklaya üzerine tıklayalım. 1, 2 yük oldu mesela, 3 yük oldu. Direkt o da patlamış oldu ve patladığı için yakındaki rakiplere sekti. Sırasıyla sekerek patlayarak daha fazla hasar vermenizi sağladı. Bu yeteneğin de aynı şekilde pasif var. Eğer alev almış bir rakibe W'nuzu alev almış bir rakibe ultinizi uygularsanız bakın yampir yengecin yavaşladığını görebilirsiniz. Rakibi yavaşlatmanızı sağlıyor ultiniz de bu şekilde. Yani takım savaşında kullanmanızın temel sebebi bütün rakiplere sekecek olmasından kaynaklanıyor. O yüzden kullanırken ona göre kullanmaya özen gösterin dostlarım. Ultimiz de bu şekildeydi. Karakter güzel, oldukça güçlü. Kimlere karşı kazanıyor, kimlere karşı kaybediyor. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Pyke, Zyra gibi sizi engage'leyebilecek karakterlere karşı karakterimiz zorlanıyor. Bu şampiyonlara karşı tercih etmenizi önermiyorum. Sonuç olarak kırılgan bir kontrol büyücüsü karakterimiz. Hele ki yetenek setinizi tutturamazsanız daha büyük sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Öte yandan Alistar, Yuumi, Soraka, Lulu, Leona, Blitzcrank ve Nautilus gibi şampiyonlara karşı da üstün bir pick. Bu şampiyonlara karşı kazanma oranlarının çok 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 yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani onlara karşı counter pick olarak tercih edebilirsiniz. Zorluk anlamında 2 üzerinden 3 veririm. 3 de verebilirim, hatta 2,5. 3 üzerinden 2,5 diyebilirim. Birazcık zor. Çünkü yetenek atışlarınızı güzel tutturmanız lazım. Ve karakterin şu anki durumu hakkında da 3 üzerinden 3 veririm. Tabii sizler bu videoyu izlediğiniz zaman zarfında belki karakter nerflenir, belki çok daha güçlenir bilemiyorum ama şu an kendisi S tier'de. O yüzden oynanış ve işlevsellik bakımından kesinlikle 3 üzerinden 3 verdiğim bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Karakterimizin yetenek kiti de bu şekildeydi dostlarım. Şimdi sizleri ufaktan gameplay kısmına uğurluyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şuradan hemen büyü hırsızın marifetini alıyorum. Koridor aşamasında bunu kullanacağız. Farklı bir eşya başlangıcı kesinlikle ama kesinlikle yapmayın. Karakter için en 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 işlevsel eşya başlangıcı bu. Zaten destek rolünde oynadığımızda unutmamanız gerekiyor. Ben bu matchup bazında Sihirli Yıldız tercihinde bulundum. Rakibimi dürtmek istiyorum sürekli olarak. Tabi Yuumi bir yerden sonra can dolduracaktır ama Kara Hasat'ta girmektense bu başlangıç çok daha verimli. Riskli bir şey yapıyoruz aslında. Buraya girmek çok doğru olmayacaktır ama hani bir kitle kontrolüm yok sonuçta. Yine de burada başlangıçta rakibi poklamak çok fazla işimize yarayabilir. Belki skor bile çıkartabiliriz ama şu 3 spell'i başta kullanacakları için çok daha büyük avantaj elde edebiliyorlar. Aslında Shaco gelse o buradan kırmızı güçlendirme de alabilirdi. Rakibin kırmızı güçlendirmesini de çalabilirdik. Ama sıkıntı yok. Bu pozisyon birazcık bizim için iptal oldu gibi gözüküyor. 4 AD karakterleri var. Bu bizim için çok büyük avantaj. Bunu değerlendirmemiz lazım. Bu oyun bazında mutlaka Zhonya alacağız. Normalde Brand'e Zhonya'yı tercih etmiyorum ama almamız gerekebilir. Kesinlikle ama kesinlikle Morello almak zorundayız. Kayn'leri var, Viego'ları var. Twitch de tabii Yuumi'nin iyileştirmesinden faydalanacaktır. Bir kere başlı başına Yuumi varken bile bunu yapmamız gerekiyor. O yüzden bu oyun Morello şart. Şu ürünleri kapatayım. Devam edelim bakalım. Koridor aşamasında arkadaşlar W yeteneği başlangıcı yapıyoruz. W yeteneğimizi fullüyoruz. Rakibi sürekli ama sürekli dürtmemiz lazım. W'muzun menzilinin devasa bir genişlikte olduğunu unutmayın.
Bu arada bu takası kaybederler. Yani böyle bir takas girme şekli yok. Şifa da bassalar, bitkinlik de tutuştur da bassalar bizim erken oyun hasarımız onların baş edemeyeceği kadar fazla. Twitch Q yeteneği başlamış, E yeteneği başlamış olsa burada belki çok daha fazla hasar çıkartabilirdi ama yapmaması gereken bir hata yaptı. Biz de buradan tabii ki fazlasıyla karlı ayrıldık. Çok güzel. Bayağı temiz başladık burada. Süper. Kai'Sa'mız 2 skorla başladı. Burada yetenek atışlarımı kaçırdım ama tabii ki karlı çıktık. Rakibimizin sıçrasını da aldık. Yapmaması gereken bir hata. Sadece buradan bir karasat çıkartabilmiş oldu. Bir kuvvet kitabı alıyorum dostlarım. Üzerime bir pembe totem alıyorum. Hızlıca koridoruma ilerliyorum. Sizler de başlangıcınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer bu gold'la ayrıldıysanız. Onun haricinde dilerseniz kara mühür de alabilirsiniz. Ama kara mühür aldığınızda hasarınız bu kadar fazla olmayacak. Koridor aşamasında eğer skorları daha da katlayabilirseniz tabii ki çok daha fazla stack kazanıp bir anda çok fazla güç patlamasına erişebiliyor karakter. Hani bir destek olduğuna bakmayın, aynı zamanda bir taşıyıcı da oluyor karakter. Özellikle 6 levelden sonra toplu duran takımlar için tam bir baş belası. Tabii burada bizim için sıkıntı olan tek bir karakter var. Pantheon. Pantheon E yeteneğiyle birlikte bizim yetenek setimizi counterlayabiliyor. Özellikle ultimizi counterlayabiliyor. En istemediğimiz senaryoda o. Benim bu arada pembe totemimi şuraya yerleştirmem lazım. 3 level olmayı bekledim yerleştirmek için. Tam şu çalının ucuna bırakıyorum. Zaten adamların buralarda görüş yok. Bir tane de şuraya totem atacağım. Ki ne olur ne olmaz. Dediğim gibi zaten görüşsüz oynuyor rakip takım. O değseydi bu arada çok can yakabilirdik. Twitch'in bu kompa karşı sürekli savaş araması en büyük hatası. Normalde Twitch ve Yuumi ikilisi late game'de çok güçlü. Ama early game'de bir Kai'Sa'yı bu kadar güçlendirirseniz o Kai'Sa sizi çok rahat cezalandırır. İstediğim şey takımın mutlaka ama mutlaka büyü direnci diyorum. Ağır yara eşyası alması. Eğer almazlarsa biz bu koridoru istersek 1000 defa kazanalım. Yine de rakip takım üstün çıkıyor arkadaşlar. Minyonların arasında savaşırlarsa kazanamayız. Gözüm sürekli haritada bir yandan. Ne olur ne olmaz. Kayn buraya tekrar gelmek isteyebilir. Çünkü biz çok ileride oynuyoruz şu an oyunu. Burada sıçrayı daha erken basmam gerekiyordu. Güzel bir skor geldi. Bu adamların üzerinde başka bir şey attılar mı? Ha, tutuşturun da attı. Bitkinliği tutuşturuyor. Yok, güzel. Çok çabuk döndü adamın siperleri ya. W'muzu geliştirerek devam. Skorun Twitch'te kalması tabii ki birazcık can yakacak. Burada şu parçayı çıkartmak istiyordum. Gold'umuz yeterli değil. Zorlamayalım. Çizmeyi alıp bu şekilde gidelim. Zaten bizim pink ward'ı kırmadılar. Shaco birazcık ters bir tarafa kaçtı.
Tamam, kurtuldu Shaco. Aa, yavaşlaması kötü oldu. Diana'yı arada kaybettik. Kayn yüzünden. Kayn yüzünden diyorum. Shaco yüzünden arada kaynayan Diana oldu. Üzücü. Eğer Shaco başta yani şu tarafa doğru kaçsaydı kaçacaktı zaten. Viego'na pek bir şey yapamazdı ama. Anla ki. Buraya görünmez olarak gelecekler tahmin ettiğim gibi. Bunlar gözükmüyorlar. Güzel. Olsun. Okey bu arada. Benim için çok worth bir senaryo. Twitch'in düşmesi, Skorn Yuumi'de kalması hiç üzülmem. Gayet iyi. Twitch'te koridorda uzaklaştırmış olduk. Kayıp ciltimi aldım üzerime. Bir pink ward daha. Totem eşyamız geliştiği için tarayıcımızı alıyoruz. Bu şekilde koridora ilerleyeceğiz. Kai'Sa kalsaydı, benle birlikte burada bekleseydi aslında çok daha rahat olurdu burası da. Twitch minyon kesmeyip böyle bir savaş aradığı için kendi zararına oldu aslında burası. O Pantheon da mid'e geldi. Diana'yı çok darlıyorlar. Shaco'nun normalde early game'i çok çok daha iyi geçirmesi lazım. Ki Kayn ölmüştü ama Shaco hem farmda girdi. Hem bu adam 7 level hem Shaco 5 level. Bunlar hoş senaryolar değil maalesef. Normalde Shaco biliyorsunuz early game'de çok güçlü bir karakter. O botta Kai'Sa'yı kestiler mi? Yok, Kai'Sa yok ediyormuş. Güzel. Yampri'yi de kaptırmadık rakibe. Kai'Sa o pozisyonu güzel oynadı. Ben ölür diye düşünüyordum ama Kai'Sa tabi eşyalarını falan aldığı için hasar konusunda ah be. Şu plate'i alıp Shaco'ya yardıma gidebiliriz. Bu savaşı araması, üzerimize doğru koşması adamın hatasıydı. Kesinlikle gitmemesi gerekiyordu bu savaşa. Şu adamı darlasak ya beyler. Kayn'i kesemedik ya. Kayn kaçtı oradan. Yazık bizim adam da oy güzel oynadı Diana ama yetmeyecek değil mi? Viego'nun bedavadan güçlenmesi hiç hoşumuza gitmiyor tabii ki. Twitch görünmez olup bana deneyecektir. Güzel. Ne yaptın?
Hiç beklemiyordum yani öyle bir savaş aramasını. En azından pinkleseydi savaşacağım diye adamla birlikte savaşırdık. Ultimizi atardık, yavaşlatırdık rakibi. Ne bileyim yapardık bir şeyler illa ki. Şöyle bir deep ward bırakalım buraya. Kai'Sa'nın Kraken'i bitmiş. Bu oyunda mesela Kraken çok saçma. Bir yandan hani kendi karakterimizden bahsediyoruz ama diğer karakterlerden de bahsedelim. Niye Kraken saçma? Karşıda bir tank yok. İki, rakip çok hızlı eritebilecek şampiyonlara sahip. Yani Kai'Sa'yı erittiklerinde cevap veremeyecek Kai'Sa. O da birazcık tabii hoş sonuçlar yaratmayacaktır. Twitch görünmez oldu. Ha, olmamış. Şu an bir sıçrayla engage deneyebilirdim aslında bu adamı. Yakalasam çünkü keseceğiz. Ama Kai'Sa'nın da ultisi yok ki devam edemez pozisyonu. Güzel. Boşa giden bir Yuumi ultisi. Ah. Ah. Basamadım bile yeteneği. Ya Pantheon'un taptan buraya gelmesi ne alaka? Ah. Kötü oldu bu bir tık. Ya adamın 45 farm var. Sadece rotasyon yaparak oynuyor. Kötü değil aslında. Yani adamlar için belki iyi bir senaryo ama şöyle söyleyeyim. Bunun sıkıntısını çekecekler. Top lane'leri açılmış durumda. Irelia burada ikinci kuleye vurmaya başladı. Pantheon'un şu dakikada bot lane'e gelmesi çok mantıksız. Farmda geride 8 level, 2 level diff var aralarında. Yani bu yaptığı Pantheon için dezavantaj aslında. Irelia ile teke teke kaldıklarında veya bir takım savaşında onların zararına olacak bu senaryo. Ben tabii yeteneğimi tutturabilseydim orada rakibe. Rakip ormana bir deep ward atalım. Çünkü bu kırmızı güçlendirme için gelecek adam illaki. Bak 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 geliyor. O bu bir tık sıkıntı olabilir. Ah, Zhonya'ya bastım bir de ya. Helalsin Irelia. Tertemiz. Irelia buradan double çıkartmış oldu. Hatta 3'te 3 mü? Başka kimi kesti Irelia? Viego'yu kesti. Kayn'i kesti. Ondan önce kimi kesti göremedim. Viego, Kayn, Yuumi burada değildi zaten. Ha, bir de Pantheon doğru, tamam. Tamam. Liandry'i bitirdik arkadaşlar. Core eşyamız Liandry olmak zorunda rakibe çünkü bu hasar zaten bir alev hasarı veriyoruz. Bir de ilave bir hasar çıkartmamızı sağlıyor Liandry. Ki yetenek hızı da veriyor. Kai'Sa bir de buradan kaçtı. Mis. Twitch'in sıçrası da yok. Rakip minyon kesmiyor. Rakip sadece savaş arıyor ve savaş aradıkları için de kaybediyorlar aslında. Bu kadar savaş aramamaları gerekiyordu. Tamam, early game kompu yapmışlar biraz ama minyonda gerideler. Koridorlarını kazanamadılar. Sıkıntı yani bu adamlar için. Güzel. Buradan çıksak iyi olur bence. Kayn geldi.
Güzel. Pozisyon için de Zhonya kötü değil. Twitch geldi. Bu sıçraya atmasaydık ölürdük arkadaşlar. Mecburuz. Yuumi'nin hatası orada Twitch'i göstermek oldu bence. Göstermeseydi sorun olmayacaktı. Çizme olarak sihirbaz papuçlarına gideceğiz. Ama ondan önce dediğim gibi bir ağır yara ihtiyacımız var. Morello'nun şu alt parçasını tamamlayacağız. Şu arkadaşı, bilinmezlik küresini. Bu işte Yuumi'nin o iyileştirme etkisini kıracak, Viego'nunkini kıracak, Kayn'inkini kıracak ve takım savaşında daha da işlevsel olmamızı sağlayacak. Daha ejderi geliyor mis. Diana'ya yürüyecekler herhalde. Çok güzel. Ah, bu olmadı. Bir Pantheon'umuz eksikti ya. Adam salmıyor yani burayı. Kai'Sa da keşke burada savaşsaydı. Aa, savaşamaz. Kai'Sa hiç kendini göstermeseymiş. Twitch'le Yuumi de var. Hemen şurada base atmalı. Rakip takım onu görmedi zaten. Güzel. Bilinmezlik küremiz de bitti. Çok savaşıyorlar. Gerçekten rakip takım çok fazla savaşıyor zararlarına. Irelia'nın teleportu falan var ama niye AFK ki? Irelia'mız AFK. Üzücü. Bu savaşta olsaydı senaryo çok farklı olur. Çünkü çok güçlü bir Irelia şu an. Diana'mız çok geri düşmüş durumda. Görüş olarak bayağı geride. Bizim görüş skorumuz fena değil ama daha da yüksek tutabilirdik. Twitch ve Yuumi ikilisi ayaktalar. Onların gelebilecekleri açıların tamamını görüşlememiz lazım. Her yerden gelebilirler, savaş başlatabilirler. Çok uzak mesafelerden savaş başlatabilirler. Yani Twitch'in de güçsüz olduğunu söyleyemeyiz. Daha da güçlenebilir. Oy, bu totemler ne? Her yer totem. Burada bir savaş olsa kazanabilir miyiz? Akıllardaki merak konusu o. Shaco'yu darlıyorlar. Bak şu yeteneği boşa atmamam lazım mesela benim. Pantheon'un şeyini gördünüz değil mi? E yeteneğini. O kadar büyük bela ki ama gene de arada Twitch skorunu biz almışız işte ultimiz sektiği için. Tertemiz. Hemen sihirbaz papuçlarını tamamlayalım. Pink Ward'umuzu alalım. Oyunda ölümümüz çok fazla. Çünkü takımımızda frontline yok. Irelia'mız AFK. Frontline olmadığı için savaşı benim başlattığım pozisyonlarda veya ileride kaldığımız pozisyonlarda ölüm sayımız artıyor. Normalde bu kadar fazla ölmememiz lazım. Yetenek setimizin menzili bu kadar fazlayken. Ama işte bir tanesini bile kaçırdığınız anda gördüğünüz gibi ne kadar açıkta kaldığımızı ve kolay bir hedef olduğumuzu anlamışsınızdır. Çok kaynak harcadı bizim adam. Allah'tan kesti de.
Güzel. Tutuşturada ölüyorduk ha. Helalsiniz çocuklar. Kayn bayağı sinirlenmiş. Hızlı bir şekilde geldi. Burada savaş aramaya çalıştı. Tekrardan base atacağız. Base ata ata artık bir çare olduk ama yapacak bir şey yok. Şu an %50'den daha az skor katkımız var. Olabildiğince fazla skor katkısı yapmam lazım. 13 skor katkımız var aslında. Şöyle bir baktığınızda takımdaki en fazla skor katkısı bizde. Ama yine de daha da fazlasını yapabiliriz. Çünkü ultimiz global hasar verebiliyor. W'muz, E'miz bunlar global hasar verebiliyorken daha fazlasını yapmamız lazım. Ultimiz kaç saniye düşmüş? 70, 77 saniye. Irelia da geldi. İyi. Öldü. Shutdown verecek. 700 gold değmedi. Bakalım. Burada birilerini bekleyebilirim. Yakalarsam çünkü çok rahat kesiyorum. Bir tık Pantheon burası için benim adıma tehlikeli. Shaco'nun oyuncağı da kırıldı. Viego geliyor gibi. Vazgeçti. Bekleyeceğiz. İlla ki gelecek birisi. Yani burada biraz sonra ejderha geliyor. Buraya, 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 buraya. Oo, ölüyorduk. Oo. Twitch ultisiyle bizi güzel denedi de menzili yetmedi. Son anda menzil dışında kaldık. Hemen tekrardan base'e. Artık 1000. base'imiz falan herhalde. Ya da gidemiyor muyuz? Dur bir bakalım. Ama Twitch gelirse buraları yok eder ki ya. Ben burada base atacağım dediğim gibi. Twitch gelirse beni kesiyor. Hiç riske giremem. Bedava niye skor verelim? Şu kronometreyi satabilirim. Aslında bu oyunda Zhonya'ya da ihtiyaç olacak. Kronometreyi satmayalım. Pink Ward'u salalım. Morello'yu tamamlayalım. Ondan sonra Zhonya'yı da bitiririz. Bot lane güzel itildi. Skor katkımızı 15'e çıkardık. Burada hala en fazlası bizde. Güzel. Kai'Sa'nın hiç gitmemesi lazım. Irelia trollüyor bir tık.
Aa, nasıl kaçırdım? Bir de tutuştur atıyor Pantheon. Utanmadan bir de tutuştur atıyor ya. Ayıp be. Zaten keseceğim. Benim o kaçan Q'lar yüzünden o kadar fazla pozisyon yalan oldu ki. Yani kazanabileceğimiz birçok pozisyon. Değilse şurada Pantheon'dan kurtulacağım. Belki sadece Yuumi ultisini öleceğiz. Pantheon ama tutuşturunu bize heba etmesi de güzel bir yerde. Zaten ölebileceğim pozisyondu. Bir sonraki savaşta öyle bir ihtimalleri olmayacak. Bizimkiler burada dar alanda zaten Irelia ölüyken savaşarak hata ettiler. Burada ejderi alarak doğru hamle yaptık. Peşinden buradaki adamın ölmesi de güzeldi ama çok fazla vurdu Viego. Tahmin ettiğimden daha fazla vurdu. Bir tık dezavantaj yaşattı bize. Diana'nın kırmızı güçlendirmeyi alması saçma. Kai'Sa bu kadar güçlüyken onun üzerinde kalmalıydı. Çarpını atıp çalacak ki adam. Güzel. Yine Twitch ve Yuumi piyasada yoklar. Her yerden çıkabilirler bu arada. Temkinli olmamız lazım. Ya burayı illaki savunmak isteyeceklerdir yani. O yüzden bak bir ikinci skoru da almış olabilirler. Ah, bir kere daha sekebilseydi tatlı olacaktı. Neyse, Nexus'a vuralım. Oyunumuzu bitirelim. GG arkadaşlar. Destek rolünde brandimiz de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.